Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Tekneden Osaka Kaira'yı deneyelim dedik. Birkaç tane balık tuttum. Bütün balıklar atlıyor. Her türlü atlıyor. Güzel bir yem. Evet, geldi. Bıraktı. Yemin aksiyonu şu şekilde, balık buna düşerken vuruyor. Süzülürken yukarı kaldırarak çekiyoruz. Tekneden de ilk kez deniyoruz böyle. Yukarı kaldırarak hafif hafif vuruyoruz. Aşağı düşerken saldırıyor balık. Evet, geldi. Kaira turuncu. Her şeyi alıyor arkadaşlar bu yem. Bakın dip balığı. Gargur dediğimiz burada bir balık.
Ve geldi bu.
Onu dahi aldı. Şöyle turuncu. Dün pembeyle avlanmıştım.
İkili mi ikili?
Bugün turuncuyla avlanıyoruz. Evet, geldi. Geldi, bakalım bunda ne var? Yine gargur. Bu balık dip balığı olmasına rağmen arkadaşlar her şeye saldırıyor. Şu an teknede çok balık var. Aksiyon bu şekilde arkadaşlar. Kaldırıyoruz, bırakıyoruz. Kaldırıyoruz, bırakıyoruz. Kıyıdan atarken de yukarı doğru oltayı kaldırıp inerken de çekiyoruz.
Ve geldi çupra.
Evet, geldi. Bıraktı. Evet, geldi.
Bu mu? Yok.
Osaka Kaira. Kaira her şeyi alıyor. Yan taraf çalışıyor.
Biri kaçtı herhalde ya. Yanında balık vardı.
Karşıda bir balık sürüsü var. Oynak çok oluyor buralarda.
Evet, geldi. Geldi arkadaşlar.
Evet, ikili mikili.
Gargur bu arkadaşlar. Çıkardığı sesi duyuyorsunuz. Akdeniz'de artık çok var. İstilacı bir balık. Biraz pembe deneyelim. Pembe de bu şekilde. Evet, geldi. Geldi. Evet. Osaka Kaira 5 gram. Geldi. Evet. Evet, geldi. Evet. Güzel bir balık. Evet.
Evet, geldi. Geldi. Çok güzel parlıyor arkadaşlar yem.
Evet, güzel bir şey gezdiriyor. Gel bakalım. Evet, istavrit.
Evet. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Çok büyük güzel bir boy. Evet. Balık yakaladı. Evet. Evet. Geldi. Bıraktı mı? Yok, küçük. Mercan tuttuk. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Ağzını yırtmadan. Evet, oradan güzel bir balık geliyor.
İki tane.
Evet. Gargur. Bu muydu o kadar tansiyon? Son balık arkadaşlar. Yakaladıktan sonra videoyu durduracağım. Evet, yan taraf güzel ikili çekti. Evet, aldım, geldi. Geldi güzel. Evet.
Maşallah. Gidiyor ama.
Bakar mısınız?
Harburlar.
Yemin güzelliğine bakın. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.